Bunu biliyor muydun? Geçmiş aslında düşündüğümüzden çok daha çılgın bir yer. Savaşların arka planı, hükümdarların gizli planları ve tarih kitaplarının pek anlatmadığı şaşırtıcı gerçekler. Hepsi bu videoda seni bekliyor. O zaman çayını, kahveni kap. Çünkü birazdan kırk inanılmaz tarihi bilgiyle zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. Antik Yunan'da bazı ölüler denize bırakılırdı. Çünkü suyun ruhu arındırdığına ve ölünün başka bir aleme daha temiz bir şekilde geçmesine yardımcı olduğuna inanılırdı deniz. Onlar için hem yaşamın hem de ölümün kutsal geçidiydi. Roma gladyatörlerinin teri, zengin kadınlar tarafından adeta bir güzellik iksiri olarak görülürdü. Hatta bazıları teri küçük kaplarda saklayarak cilde ışıltı verdiğine ve çekiciliği artırdığına inanırdı. Orta Çağ'da diş ağrısını geçirmek için ölülerin dişlerine dokunmak yaygın bir tedavi yöntemiydi. İnsanlar ölülerin ruhlarının acıyı alacaklarına o kadar inanıyordu ki mezarlıklara gidip bu ritüeli uygulamaktan çekinmezlerdi. Eski Mısır'da bir kediyi öldürmek hangi koşulda olursa olsun ölümle cezalandırılırdı. Çünkü kediler tanrıça Bastet'in kutsal sembolü sayılırdı ve onları incitmek dine yapılan saldırı olarak görülürdü. Vikingler ölülerini gemilere yerleştirip yakarak uğurlardı. Çünkü dumanın ve ateşin ruhu tanrıların diyarına taşıdığına inanırlardı. Bu tören onların gözünde en onurlu vedaydı. Japon samurayları savaşta öldürdükleri düşmanların saçlarını keserek bunu bir tür ruh zaferi sayardı. Bu ritüel düşmanın onurunu tamamen aldıklarını simgelerdi. Roma'da idam edilen gladyatörlerin kanının epilepsiye iyi geldiği düşünülürdü. Bazı insanlar arenada taze kanı içmenin hastalığı iyileştirdiğine gerçekten inanırdı. Eski Çin'de ipek o kadar değerliydi ki uzun yıllar boyunca para yerine kullanılabilecek kadar yüksek bir ekonomik güce sahipti. Hatta bazı vergiler bile ipek olarak ödenirdi. Kleopatra Mısır piramitlerinden tam iki bin yıl sonra yaşadı. Yani piramitler onun için bile çok eski eserler sayılıyordu. Antik Roma'da pencere camı o kadar lüks sayılırdı ki zenginlerin evinde bile sadece küçük odalarda kullanılabiliyordu. Cam adeta bir servet göstergesiydi. Orta Çağ'da insanlar banyo yapmanın hastalık getirdiğine inanırdı. Bu yüzden yıllarca suya girmemek sağlıklı bir tercih olarak görülürdü. Sonuç olarak hijyen neredeyse tamamen yok olmuştu.
Aztekler kakaoyu tanrıların onlara verdiği kutsal bir hediye olarak görürdü. Bu nedenle kakao, içeceklerden ziyade törensel bir unsur olarak kabul edilirdi. Mısır rahipleri, bedenlerini tanrılara karşı tamamen temiz tutmak için vücutlarındaki tüm tüyleri düzenli olarak tıraş ederdi. Bu onların kutsal görevlerinin bir parçasıydı. Roma'da mor renk yalnızca imparatorların giyebileceği kadar değerliydi. Mor giymeye cesaret eden herhangi bir vatandaş anında ölüm cezasıyla karşılaşabilirdi. Antik Yunan'da bilgisiz kelimesi siyasetle ilgilenmeyen insanlar için kullanılırdı. Onlara göre politikadan uzak durmak topluma karşı sorumsuzluktu. Çin Seddi'nin uzaydan çıplak gözle görülmediği gerçeği yıllarca süren bir efsaneyi ortadan kaldırmıştır. Seddi görmek için özel koşullar ve ekipman gerekir. Mayalar estetik için dişlerine değerli taşlar yerleştirirdi. Bu süslemeler onların sosyal statüsünü ve güzellik anlayışını gösterirdi. Eski Mısırlılar makyajı sadece güzellik için değil, kötü ruhlardan korunmak için de kullanırdı. Göz çevresine sürülen siyah malzemelerin büyü bozucu etkisi olduğuna inanırlardı. Antik Roma'da diş macunu, fare beyni ve kül gibi malzemelerin karıştırılmasıyla yapılan inanılmaz tuhaf bir karışımdı. O dönemde ağız temizliği anlayışı bugünkünden çok uzaktı. Japonya'nın Edo döneminde kadınlar, güzellik ve zarafet işareti olarak dişlerini siyaha boyardı. Bu uygulama sosyal statüyü ve olgunluğu temsil ediyordu. Orta Çağ doktorları hastalıkların kan fazlalığından kaynaklandığını düşünürdü. Bu nedenle hastayı iyileştirmek için kan akıtmak en temel tedavi yöntemlerinden biri olmuştu. Eski Romalılar idrarı temizlik maddesi olarak kullanırdı. Çünkü amonyak içeriği kumaşların beyazlamasını sağlıyordu. Bugün tuhaf gelse de onlar için tamamen normaldi. Vikingler haftada bir kez saçlarını yıkayarak dönemin en temiz toplumlarından biri sayılıyordu. O dönem için bu gerçekten dikkat çeken bir hijyen alışkanlığıydı. Babil'de evlilikler yazılı ve mühürlü sözleşmelerle resmileştirilirdi. Bu sözleşmeler hem ailelerin hem de devletin tanıdığı yasal belgelerdi. Mısırlılar mumyalama sırasında kalbi bedenin en önemli parçası sayarken, beynin hiçbir işe yaramadığına inanarak onu tamamen çöpe atarlardı. Roma hamamları sadece banyo yapılan yerler değil, insanların iş konuştuğu, sosyalleştiği ve hatta spor yaptığı dev toplumsal merkezlerdi.
Osmanlı'da Yeniçerilerin kazana bakarak isyan etmesi ünlü bir gelenekti. Eğer kazan ters çevrilirse bu isyan başladı anlamına gelirdi ve tüm ocak ayaklanmaya katılırdı. Moğol ordusu savaş öncesi oklarını hayvan yağına batırırdı. Böylece ok yaraları kapanmaz, enfeksiyon kaçınılmaz olurdu. Psikolojik bir savaş taktiğiydi. Japon ninjaları geceleri siyah değil, koyu mavi giyerdi. Çünkü siyah karanlıkta daha çok belli olurdu. Koyu mavi onları görünmez yapardı. Eski Pers ordusu savaş sırasında düşmanı korkutmak için devasa savaş davulları kullanırdı. Bu davullar o kadar gürdü ki kilometrelerce uzaktan duyulurdu. Osmanlı'da bazı padişahların el yazısı o kadar güzeldi ki hattatlara taş çıkartırdı. İkinci Mahmud'un çizdiği tuğralar bugün hala en estetik devlet sembolleri arasında görülür. Leonardo da Vinci, solak olduğu ve notlarını aynaya bakan ters yazı tekniğiyle kaydettiği için yazılarını çözmek yüzyıllar boyunca araştırmacılar için tam bir bilmeceye dönüşmüştü. Einstein öldükten sonra beynini incelemek isteyen patolog, organı gizlice aldı. Beyin onlarca yıl kimsenin haberi olmadan bir kavanozun içinde saklandı. Napolyon savaşlarda iki şapka taşıyordu. Birini komuta ederken takıyor, diğerini moral yükseltmek için askerler arasında gösteriş amaçlı kullanıyordu. Tesla göktaşlarında yaşam aramıştı. Nikola Tesla uzaydan gelen sinyallerin akıllı bir uygarlığa ait olabileceğini düşünmüş ve notlarına cevap vermeye çalışıyorum yazmıştı. Mozart notaları zihninde tamamen duyabiliyordu. Bir eseri yazmadan önce tüm melodiyi zihninde kusursuz şekilde çalabiliyor ve sadece kağıda aktarıyordu. Picasso'nun elli binden fazla eseri var. Picasso, hayatı boyunca öyle üretkendi ki her gün en az bir eser yaratarak toplamda elli binden fazla çalışma bıraktı. Bilim insanları Keops piramidinin içinde hala keşfedilmemiş odalar olduğunu doğruladı. Modern taramalarda piramidin içinde kimsenin bilmediği boşluklar bulundu. Yani dört bin beş yüz yıllık yapının sırları hala tam çözülemedi. Tarihte kaydedilen en büyük patlama bir meteor değil. İnsan yüzü görmeden patlayan bir volkan, bin sekiz yüz on beş Tambora patlaması o kadar büyüktü ki dünya bir yıl boyunca güneşi göremedi ve yazsız yıl yaşandı. Babil'in asma bahçeleri gerçekten varsa aslında Babil'de değildi. Yeni araştırmalar bahçelerin üç yüz kilometre ötede Ninova'da olduğunu gösteriyor. Yani tarihin en ünlü yapılarından biri yanlış şehirde anlatılmış olabilir.
Tarih, sandığımızdan çok daha karanlık, çok daha gizemli ve çok daha şaşırtıcı. Anlattıklarımız sadece buzdağının görünen kısmı. Eğer bu yolculuk hoşuna gittiyse, daha derine inmek için hazır ol. Bu tarz videoların devamı gelsin diyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutma. Çünkü sen izledikçe biz tarihin karanlık raflarını biraz daha açıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.